Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunyalarla geldim. Bugünkü videomuzda sardunyalarımızın yapraklarının koyu olması için, sağlıklı büyümesi için sizlere bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Bakar mısınız arkadaşlar? Benim ceylanlarım ne kadar güzel, sağlıklı, koyu yeşil. Hepiniz görebiliyorsunuz. Nasıl bir bakım yapıyorum hepsini sizlerle detaylı olarak paylaşıyorum. Bugün de sizlere bahçede duran çiçeklerinizin hastalıklardan korumanız için, sineklerden korumanız için sizlere bir çiçek kürü tarifi paylaşacağım. Aynı şekilde kurdele kızımıza da verebiliriz. Tüm çiçeklere verebiliriz. Bunu da özellikle söylemek istedim. Gördüğünüz gibi kurdele çiçeğim de koyu yeşil, sağlıklı, yaprakları kalın. Fidelerim de diktiğim fidelere de vereceğim. Bir ay oldu dikeli. Evet, bugün sizlere ne ile geldim? Zencefil. Zencefilin içerisinde olan vitaminleri saysak sayı bitmez arkadaşlar. Zencefil çiçeklerimizin yapraklarının koyu yeşil olmasına yardımcı oluyor. Sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Özellikle bahçede duran çiçeklerinize zencefil serpiştirdiğinizde toprağına inanılmaz etkisini göreceksiniz. Hem çiçeklerinizin köklerini hastalıklardan korumuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde poşetlerde satılıyor. Baharat satılan yerlerden bulabilirsiniz. Çiçeklerimi ben bu şekilde besliyorum. Hepsini doğal yollarla besliyorum. Fidelerime bakar mısınız? Ne kadar güzel, sağlıklı, güzel gelişim gösteriyorlar. Hepsi sağlıklı olarak büyüyorlar. Gördüğünüz gibi yaprakları koyu yeşil, güzel, sağlıklı. Evet, kürümüzün içerisinde olan vitaminleri saysak sayı bitmez. İçerisinde olan antioksidan çiçekler için çok önemli ve çok faydalı bir kürdü. Çiçeklerimiz köklerinden oksijen alması gerekiyor. Bu oksijeni de biz zencefilden, tarçından, zerdeçaldan ve mangal kömüründen bulabiliyoruz. Mangal kömürünün içerisinde bol miktarda antioksidan özelliği var, oksijel var. Çiçeklerin en ihtiyacı olan şeylerden biri de oksijeldi arkadaşlar. Ezip güzelce toprağına serpiştirdiğimizde inanın o kadar güzel etkisini göreceksiniz. Orkidelerin dikiminde kullanıyorum. Menekşelerin toprağına karıştırıyorum. 1 litre toprağa bir yemek kaşığı karıştırıyorum. İnanılmaz faydalarını görüyorum. Menekşelerim de bu arada çok güzel, sağlıklı büyüyorlar. Yeni diktiğiniz fidelerinize de verebilirsiniz bu şekilde. Yeni diktiğiniz derken fideleriniz köklerini salması gerekiyor toprağa. Ben bu fideleri dikeli bir ay oldu. Bir ay geçtikten sonra köklerini saldı ve bu şekilde ilik kürünü veriyorum.
Şu an çiçeklerimi bahçede tutuyorum. Bahçede her türlü mikroplar, hastalıklar olabiliyor. O yüzden çiçeklerime veriyorum ki kökleri hastalığa kapılmasın, mantar hastalıklarından uzak dursun, dal siyahlaşma hastalıklarından uzak dursun. Sinekler varsa da sinekler için çok önemli, çok faydalıdır. Çünkü zerdeçalın ağır bir kokusu var. Ağır kokusuna sinekler yaklaşmıyor çiçeklerin toprağına. Ben çiçeklerimi hep sineklerden bu şekilde korumaya aldım. Her ayda 2 kere veriyorum. Yani bir kere zerdeçal verdimse bir ay geçtikten sonra toz karabiber serpiştiriyorum. Bu şekilde her 15 günden ayrı ayrı verdiğimizde inanın çiçeklerinizin toprağına sinekler gelmeyecek. Ne kadar doğal besinlerle besleseniz de. Ben hep doğal besinlerle besliyorum. Hepsini sizlere paylaşıyorum. Çiçeklerimin ne kadar sağlıklı olduğunu da görebiliyorsunuz. Bakar mısınız? Fidelerim ne kadar güzel, sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Çiçeklerim hepsi gördüğünüz gibi çok güzel, sağlıklı, koyu yeşil. Hep tomurcuk çıkarıyor. Ben sonbaharda tomurcuk budaması yapıyorum. Çiçeklerini koparıyorum ama bu sakız sardunyama kıyamadım. Budamadım arkadaşlar. Bunu da bir haftadan sonra budamasını yapacağım. Bakar mısınız ne kadar güzel çiçek açmış gül sakız sardunyam. Yanlarından birçok sürgünler çıkarmaya başladı. Fidelenmeye başladı. Çiçeklerini budamamın sebebi de bu yüzden. Köklerine ve fidelerine çalışsın. Sürgünlerini büyütmesine çalışsın. Yapraklarına çalışsın. Sağlıklı bir şekilde kışı geçirmiş olsun. Diktiğimiz fidelerimizi nasıl kolay bir şekilde köklendirebiliriz? Ben ne kullanıyorum? Nasıl bir bakım yapıyorum? Çiçeklerim kökleniyor. Birinci olarak çeliklerinizi 5 veya 7 santim ölçüsünde tutacaksınız. İkinci olarak arkadaşlar, tuttuğunuz çeliklerin kesilen yerini iyice güzelce yarım saat kurutmanız gerekiyor. Eğer kurutmasanız çiçeklerinizi hastalık kapacak, dalları siyahlaşıp çürüyüp gidecek. Güzelce kurutmanız gerekiyor. Buna çok dikkat edeceksiniz. Üçüncü olarak da diktiğiniz toprağa hemen su vermeyeceksiniz. Bir gün geçtikten sonra sulamasını yapacaksınız. Toprak sadece nemliyse, çok az olsa bile nemliyse hemen su vermeyeceksiniz. Ertesi günü sulayacaksınız. Bu şekilde bakım yaptığınızda çelikleriniz çok kolay bir şekilde kökleniyor. 15-20 güne sizlere köklerini göstermeyi başarıyor. Diktikten sonra gölgeli bir yerde, havadar bir yerde, güneş görmeyen bir yerde tutmanız gerekiyor. Eğer çeliklerinizi içeri alsanız da yine tutmayacak. Güneşin altına bıraksanız da yine köklenmeyecek, tutmayacak. Sadece havadar, gölgeli, Serin bir yerde tutmanız gerekiyor. Şu an bahçede duruyor. Havalar düştü iyice sıcaklık. 5 ve 3 dereceye kadar düştü. Yine ben bahçede tutuyorum. Sardunyalar, ceylan gözlü sardunyalar kışın ne kadar serinde kaldığında ilkbaharda o kadar çok yoğun çiçek açacak. Ben her zaman serin bir yerde tutuyorum. Kar damlası, donlar gelene kadar bahçede tutuyorum arkadaşlar. Bu şekilde güzel bakım yapıyoruz. Çiçeklerimiz sağlıklı büyüyorlar. Sonbaharda en çok hangi kürler vermemiz gerekiyor? Potasyum, kalsiyum, B1, B6, B12 vitaminleri olan besinler vereceğiz. B1, B2, B6 ve B12 vitamini hangi kürlerden bulabiliyoruz? Sütten arkadaşlar. 1 litre sütün içine, pardon 1 litre suyun içerisine, dinlenmiş suyun içerisine bir çay bardağı süt koyacaksınız. Sütün içerisinde makro mikro elementleri var. B1, B6, B12 vitaminleri var. Bu bizim çiçeklerimizin köklerine vitamin vermiş oluyor. Sağlıklı bir şekilde büyümüş oluyor. Ben hep kullanıyorum. Menekşelerime, orkidelerime, sardunyalarıma hepsini güzelce veriyorum. Sağlıklı bir şekilde büyüyorlar çiçeklerim. Hep vitaminlerini eksik bırakmıyorum. Her 15 günden bir ayrı ayrı kürler veriyorum. Bugün süt verdimse 15 günden sonra diğer başka kür vereceğim. Mesela muz kabuğu vereceğim. Mesela patatesten yaptığım kürü vereceğim. Bu şekilde bakım yapıyoruz. Çiçeklerimizin her ihtiyacını karşılamış oluyoruz. Tüm vitaminleri vermiş oluyoruz. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Çiçekli kalın.